Şimdi ibadet kelimesini Allah Resulü'nün mübarek ağzından dinleyelim. Not aldım kaynaklardan. Ahmed İbni Hanbel rahmetullahi aleyh anlatıyor. Hanbeli mezhebinin müçtehidi. Var ya hani dört mezhepten de birisi Hanbeli'dir. Bu mezhebin müçtehidi dehşetli alim. Hadis üzerine muazzam bir otorite. İmam Ahmed İbni Hanbel rahmetullahi aleyh. Arşa çıkmış bir alim Ahmed bin Hanbel. Onun da çok değerli bir kitabı var, hadis kitabı Müsned. Adı Müsned. Efendimizin hadislerini toplamış, kitap yapmış. Bu hadisi oradan aldım, naklediyorum. An Adi ibn Hatim radıyallahu anh. Lemma belagathu davetu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ferre ile Şami ve kâne kad tenassara fil cahiliye. Adi ibn Hatim namında bir sahabi. İsmi Adi, el-Adiyyü diye geçiyor. Bu zat Allah Resulü İslam'ı tebliğ etmeye başladığı zaman Mekke'den ve Medine'den çıkmış, Şam, Şam vilayetine gitmiş. Şam'a kaçmış. Ferre ile Şam diyor. Ferre, yefirri firar Arapça. Firar etti, kaçtı. Şam'a gitmiş. Şam'da da ve kâne kad tenassara fil cahiliye. Yani cahiliyet döneminde gitti, Hristiyan oldu. Tenassur Arapça Hristiyanlaşmak demek. Nasrani Arapça. Hristiyan oldu. Evet. Sonra fetekaddeme Adiyyün ilel Medine ve kâne reisen fî kavmihi. İslam'ın diyor daveti yayılınca, tebliğatı çoğalınca, duyulunca kalktı Medine'ye geldi. Tekrar gerisin geri Medine'ye geldi ama Hristiyan olarak geliyor. Geldi ve hem de çok büyük bir kabilenin, aşiretin reisiydi. Öyle diyor hadis. Ve kâne reisen, reis demek başkan, reis. Fî kavmihi, bütün kavminin, kabilesinin reisiydi. Mühim bir adam. Hazreti Adi geldi. Fedekale ala Resulillahi, Allah Resulü'nün huzuruna girdi. Bizzat Peygamberimizin huzuruna çıkıyor. Ve fî unuki Adiyyin salibin min fıdda. Bu Hazreti Adi'nin de diyor boğazında gümüşten bir haç vardı. Haç. Salip Arapçası. Türkçesi haç. Yunancası istavroz. Gümüşten böyle hani bazı gençler takıyor ya boynuna alyans diyorlar. O da gümüşten bir haç takmış. O şekilde peygamberin huzuruna girmiş. Evet. Allah'ın Resulü derhal ıtrah anke hazel vesen ya Adiyyü. Resulullah'ın derhal mukabelesi ve müdahalesi böyle. Ey Adi, benim huzuruma geleceksen ki geliyorsun, derhal boynundan o putu çıkar at, ıtrah. Tarih etmek, Arapça çıkartmak. O boynundaki putu, put kelimesini kullanıyor. Ve sen Arapça put demek. Hristiyan haçı peygambere göre put oluyor. O putu boynundan çıkar at, öyle gel buyuruyorlar. Ve arkasından da Allah'ın Resulü ve huve yakra'u hazihil ayet. Şu ayet-i kerimeyi Peygamberimiz okumaya başlıyor. Ayet okuyor. Estaizu billah.
İttehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah. Allah'ın bu ayetini okuyor, orada sohbet başlıyor. Allah-u Teala bu ayette buyuruyor ki, Yahudiler hahamlarını, hahamlar biliyorsunuz Yahudilerin başı, hocaları, en büyükleri, haham diyorlar. Hristiyanlar da papazlarını Allah'tan başka ilah edindiler. Allah'ı bıraktılar, Hristiyanlar papazlara ibadet etmeye başladılar. Bakın çok enteresan. Burayı anlamazsak hiçbir şey anlayamayız. Şahsen yani ben burayı anlamak için çok çile çektim. Hadisi anlamak da hayli meseledir. Maksat, meram nedir, delalet nereye işaret ediyor? Çok kolay bir şey değil. İttehazu ahbarahum. Yahudiler hahamlarını, Hristiyanlar da ruhban yani rahip papazlarını Allah'tan başka ilah edindiler, Rab edindiler. Yani Allah'ı bırakıp papazları aynen Allah gibi kabul ettiler. Yahudiler de, Yahudiler de Allah'ı bırakıp hahamlarını aynı şekilde telakki etmeye başladılar. Bu ayeti okuyup açıklayınca Hazreti Adi bakın itiraz ediyor peygambere. Diyor ki hani Hristiyan ya adam daha Müslüman olmamış. İnnehum lem ya'budunehum. Ey diyor Muhammed, peygamber demiyor. İman etmeyenler Hazreti Peygamber'i ismen çağırıyorlar. Sıfatını kullanmıyorlar. Ey Allah'ın Resulü demiyor. Allah'ın Resulü dese onu peygamber olarak kabul etmiş oluyor mu olmuyor mu? Etmediyse söylemiyor. Ey Muhammed diyor. <clears throat> Onlar diyor senin anlattığın gibi gidip de papazın önünde kafasını yere koyup secde etmiyorlar. Böyle bir ibadet şekli yok. Sen neden bunu söylüyorsun diyor. Yahudiler de gidip hahamın önünde eğilip, doğrulup, yatıp, kalkıp ibadet şekilleri yapmıyorlar. Nereden bunu söylüyorsun diyor. Aklına bizimki gibi hemen şekil geliyor onun da. Ama peygamber açıklıyor, arz ediyorum. Fekale, Allah'ın Resulü buyurdu ki, bela, doğru, senin dediğin gibi gidip de Hristiyanlar papanın önünde, Yahudiler de hahamın önünde yatıp onlardan bir şey istiyor değiller. Onlara, onların ayaklarının ucuna başını koyup secde ediyor değiller, tamam. Şekil olarak, biçim olarak, hareket olarak onların önünde yatıp kalkıyor değiller. Burası tamam. Ancak bakın şimdi ibadetin manası geldi. İnnehum harramul halale ve ehallu lehumul harame fettebe'uhum fezalike ibadetuhum iyyahum. Hadis ne kadar dehşet. Diyor ki tamam senin anladığın veya anlattığın şekilde Yahudiler hahamın, Hristiyanlar da papazın önünde gidip de diz çöküp, başını yere koyup, secde edip, eğilip, bükülüp, bilinen şekillerle ibadet yapıyor değiller ama papazlar veya hahamlar neyi haram ederlerse, Harramul halale, helal olan bir şeyi haram ediyorlar. Ehallu lehumul harame, haram olan bir şeyi de helal ediyorlar. Allah'ın haram ettiğini helal ediyor papaz. Allah'ın helal ettiğini de haram ediyorlar. Ve Hristiyan Yahudiler de fettebe'uhum, onlara aynen uyuyorlar. Onlar neyi yasaklamışsa onlar da o yasağa uyuyorlar. Onlar neyi serbest etmişse onlar da bu serbestliğe uyuyorlar. Fezalike, işte bu davranış ibadetühüm iyyahum, onların papazlara ve hahamlara ibadet etmesidir diyor. İbadetin manası çıktı. Demek ki bir kimse Allah'ın haram ettiği bir şeyi helal etse, bazı insanlar da tamam ya bu helalmiş diye ona uysa, bu uyan adamlar o adama ne yapmış oluyorlar siz söyleyin? İbadet etmiş oluyorlar. İbadetin bak manası genişledi. Bir kimse din adına, Allah adına bir haramı helal etse veya helalı haram etse, helal olan bir şeyi haram etse, mesela diyelim ki içki haram, içki kıyamete kadar haram olmaya devam edecek. Domuz eti haram, haram. Papaz dese ki ben Allah adına bu haram olan domuz etini helal ediyorum dese, Hristiyanlar da bu emre, bu işleme, bu eyleme, bu harekete uyup domuz etini yemeye başlasalar, Hristiyanlar bu hadis-i şerife göre papaza ne yapmış olurlar? İbadet etmiş olurlar. Demek ki ibadet kelimesi öyle sadece şekiller halinde izah edilmesi ile iktifa edilecek bir kelime değildir. Çünkü Allah'tan başka haram olan bir şeyi helal edecek kimse var mı? Müslümanın itikadına göre veya Allah'ın kitabına göre böyle bir imkan, böyle bir fırsat, böyle bir ruhsat, böyle bir yetki kimseye verilmemiştir. Haramı helal etme yetkisi. Helal olan bir şeyi de haram etme yetkisi Allah'tan başka kimsede tasavvur olunamaz. Bir Müslümanın itikadında, inancında bu sabit, salih, değişmez olan esaslardandır. Bütün dünya, bütün dünyanın parlamentoları, bütün dünyanın konseyleri, bütün dünyanın bilim adamları, heyetleri bir araya gelse domuz etini helal edebilir mi, edemez mi? Müslümanların itikadına göre diyorum. Diğer semavi dinlerde de böyledir ama papazlar toplandılar, dediler ki ya her ne kadar domuz eti haramsa da, yasaksa da biz Allah adına bunu helal ediyoruz, yiyin dediler. Hatta şu anda Avrupa'da papazlar, vallahi açıkça söylüyorum, erkek erkeğe evlenenlere dahi fetva vermiş durumdadırlar. Şu anda Belçika'da, efendim bilhassa İngiltere'de ve sair Avrupa ülkelerinde papazlar, bizzat papazlar, bende belgeler var. Bir erkek, çok affedersin yani söylerken bile korkunç insan utanç duyuyor. Beğendiği bir erkekle papaza müracaat ediyor, ben erkek erkeğe evlenmek istiyorum diyor. Vallahi papaz bunlar nikahını kıyıyor. Bu kadar sapık papaz. Allah'ın nehyettiği, haram ettiği, yasak ettiği şeyi papazlar rahat rahat serbest etmişler. Caiz demişler, serbest demişler, olur demişler, zamanın icabına göre böyle olmasında bir sakınca yoktur demişler.
Ve Hristiyanlar da bunu kabullenmiş, benimsemiş, uyum sağlamış, tatbik etmeye başlamış. İşte bu davranışı Peygamberimiz onların onlara ibadetidir diyor. Fezalike ibadetühüm, onun ibadetleri böyledir. Mesela herhangi bir kız veya bir kadın yabancı bir erkeğe, cevabını siz verin. Herhangi bir kız veya bir kadın yabancı bir erkeğe helal mı haram mı? Haramdır. Onunla hiçbir ilişkide bulunamaz. Halvette kalamaz, cinsel birleşimde bulunamazlar, zina olur, haram olur. Ama Allah'ın emriyle o kadını o erkeğe nikahlarsanız bu haram ne olmuş olur? Helal olmuş olur. Ama Allah'ın emriyle olursa, Allah'ın yetkisine dayanarak, Allah'ın hükmüne göre yaparsanız helal olur. Başka türlü mümkün değil. Bundan dolayıdır ki İslam dininde dini nikah dediğimiz, şer'i nikah, dini nikah dediğimiz hadisede biliyorsunuz, nikah şöyle kıyılıyor. Damat ile gelin hanım tesettürlü, örtülü gelip oturuyorlar. Ben zaman zaman gidiyorum böyle nikahlara. Ve Euzu Besmele'yi çekiyoruz, arkasından Allah'ın emriyle diyoruz. E Allah'ın emri olmadan mümkün değil. Yani yetkiyi Allah'tan alıyoruz. Allah bu yetkiyi veriyor ve Allah kullanıyor bu yetkisini. Allah'ın emriyle, Peygamberimiz Efendimizin sünnetiyle, kavliyle, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri içtihadıyla, bazı içtihatlar var. Şahitlerin de şehadetiyle, huzurda şahitler var, şahitsiz olmaz. Aranızda tespit ettiğiniz diyoruz mehri muaccel ile, evladım diyoruz delikanlıya, sen falanın kızı falancayı karılığa yani zevceliğe aldın kabul ettin mi? Aldım kabul ettim diyor. Kıza soruyoruz, sen de Allah'ın emriyle, Allah'ın hükmüyle, peygamberin kavliyle aynı şartlarda sen de falan oğlu falanı kocalığa aldın kabul ettin mi? Aldım kabul ettim diyor. Şahitler işte şahit misiniz? Şahidiz. Bu nikah Allah ve Resulüne göre geçerli oluyor, değerli oluyor, tutarlı oluyor. Amenna. Müslümanın nikahı budur. Şimdi bir de resmi nikah var. Hani belediye diyorlar, resmi diyorlar. Oraya damatla gelin gidiyor. Evlendirme memuru, nikah memuru demeyelim, evlendirme memuru oturuyor, işte tedbirini alıyor, kit, önündeki defteri açıyor, kaydınız görülmüştür, müracaatınız anlaşılmıştır, evliliğinize mani bir hal bulunmamıştır dedikten sonra kıza soruyor. Kızım sen diyor falan oğlan, falan oğlu falanı kocalığa kabul ediyor musun? Evet diyor. Oğlum sen de falan kızı falanı karılığa kabul ediyor musun? Evet. Şimdi memur ne diyor? Ben de sizi belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum diyor. Karı koca ilan ediyorum demek, bu kızı sana helal ediyorum demek anlamına gelir. Haramken helal mi? Peki Allah'tan başka hiç kimse haramı helal etme yetkisine sahip mi değil mi? Ama bak bugün resmen bu devam ediyor. Görüyor musunuz? Yani meselenin püf noktasını anlatmak istiyorum. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu da çok mühim bir mesele, çok uzun bir mesele, çok zor, zahmetli bir mesele bu. Belediye başkanının diyor bana verdiği yetkiye dayanarak, bazıları da böyle demiyor da, medeni kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum, cinsi temasta bulunabilirsiniz diyor. Haramı helal etmiş oluyor mu olmuyor mu? Resmen etmiş oluyor. Halbuki bir Müslümanın itikadına, inancına, kitabına, ahkamına göre Allah'tan başka haram olan bir kızı bir oğlana helal etme yetkisi kimsede var mı yok mu? Ama bakın işte siz hepiniz bunun içindesiniz. Seyrediyorsunuz bunları ama ne oluyor? Ne manaya geliyor? İbadet ne demek? Küfür ne demek? İman ne demek? Vallahi bilmiyorsunuz.
Böyle bir yere varılmaz. Bak Peygamber ne diyor? Haramı papazlar diyor helal ettiler. Hristiyanlar da tıpış tıpış o papazlara uydu. İşte onları ilah edindiler, ibadet ettiler onlara. İlla gitsin de karşında secde etsin ya. Bu davranış da ibadet demektir. Halbuki Müslüman günde kırk defa, kırk rekat namaz. Şimdi akşama teravih namazı kılacağız. yirmi rekat da ilave edeceğiz. Her gün kaç rekat olacak? altmış rekat namaz kılmış olacağız. Her rekatta Fatiha suresini okuyor muyuz, okumuyor muyuz? Okuyoruz. Ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet ederiz. Bak manası geldi şimdi. İyyâke, ancak sana na'budu ibadet ederiz. Ancak senin koyduğun hükümlere, senin koyduğun kanunlara itaat ederiz. Bak mana geniş. Yalnız yatar kalkarız demek değil bu iş. İşlerimizi, dünya işlerini, her işimizi senin koyduğun hükümlere göre tanzim ederiz demektir. İbadet kelimesini geniş anlamak zorundayız.